Carrypotter demiş ki bizim yayıncıların bahanesi Twitch gelirinin az olmasıydı. Kike geçidi hala tık yok. Tamam Batcave yapın demiyoruz ama artık video izlemek dışında bir şeyler mi yapsanız demiş. Haksız demiyorum. Onu söyleyeyim. Bu tarzda bir içerik yapmak demek yok efendim arabaya aldın şey aldın falan değil. Bu yayın sponsorlu bir yayın deniliyor bu arada bunun için. Warner Bros'la işbirliği deniliyor. Söylenti bu şekilde yabancı kaynaklarda. E, bu birincisi. Bizdeki sponsorlar genel olarak en ufak bir malla bile alındığı için bunu biz zaten Türkiye'de sponsorlu bir şekilde yapmamız bir imkansız. Onu söyleyeyim. İkincisi, şimdi bu adam aylık iyi kazanıyordur bu adam. Milyon doları vuruyordur belki aylık. Biz zaten yani hiçbir şekilde az kazanıyoruz demiyorum. Ama Kayı gibi bir sürekli olarak içerik spamlamak demek Türkiye'de beş yüz bin lira, altı yüz bin lira. Bak ben size e, İtopya ile yapacağım bir işbirliğini söyleyeyim. Hani yapmak istediğim ama neden olmadığını söyleyeyim. Şimdi İtopya tamam marka geliyor ama bu marka tamamen karşılamıyor bunu. Bana geliyor diyor ki atıyorum biz kasa verelim. Biz öyle alıyoruz. Hani Ebolarla yaptığımız halı saha maçında biz bir şey almadık. Size kasa vermek için aslında şey yaptık. Hani orada kitleler kazansın istedik. Çünkü markalar bütçe vermeye pek sıcak bakmıyor bu tarz olaylara. Biz bir tane halı saha etkinliğini yüz bin liraya yüz yirmi beş bin liraya yaptık. Tabii ki de para kazanıyoruz. Zaten bu bizim işimiz. Kayı gibi bir içerik spamlayamayız. Ajans vesaire bir şey olmadan, bir yatırım almadan. Yani bu dediğiniz olay yanlış.